Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Asphalt Legends oynuyorum. Hemen şöyle bir takımımıza bakalım. Aa, burada bizim da diyecektim Asphalt Legends Türkçe. Arkadaşlar bunu oynuyoruz. Bugün hemen girdim oyuna, teçhizatlar, desenler, basın falan var. Her şeyle tamam dolaştık. Ve hemen şurayı bir kapatayım bir dakika. Neredeydi lan bu? Nerede lan bu? Lan! Neyse şurasının kapanması gerekiyor da neyse artık böyle oynayacağım da. Yok yok oynamayayım. Biz bu oyunu biraz oynamıştım ben bugün. Her şey bok gibi oldu şimdi arkadaşlar. Bu oyunu ben biraz oynamıştım. Şöyle ben tak diye birine sıkayım. Bak görüyorsun tek atıyor. Aa, öldük. Aa! Neyse arkadaşlar öldük. Ama ben şunu bir düzeltmeye çalışayım ben de. 2 dakika 10 dedim. Tamam çok güzel oldu. Şimdi AK-47 alacağım. AK-47'de Rushing go, rushing go. Bu bizim mi? Bu bizim mi? Aa, hayır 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 hocam hocam hocam. Lan nereden sıkıyorsunuz anasını satayım? Buradan sıkmıyorlar lan, nereden sıkıyorsunuz? Desenleri nasıl arkadaşlar? Buradasın var. Mükemmel. Şurada adamlar var. Şunu sıkabilir miyim? Ananı. Tok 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 tok. Kafayı de. Asist. Ben biraz oynamıştım bu oyunu yalnız. Geber. Sıfır asist. Oha, biri gördüm. Biri gördüm sanki. Bak görmedim. Hayır. Arkadaşlar adamın çok zekice bir şey değil mi? Ya bir şey değil mi? Karşı takım çok çekiyor ya. Aşırı çekiyor. Ama desenler çok güzel. Aha. Hadi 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 hadi. Geberdi. Kafayı yedi. Eşek sıpası sen bana kafa yaptın böyle. AK-12 aldım. Arkadaşlar ama bayağı güzel silahlar ve desenleri var. Kafayı da eşek sıpası. Biraz saçma sanki oyun. Bizim bu arada sunucumuz da var. Bana hemen istek atabilirsiniz. Ben ismimi de göstereyim size. Aa. Arkadaşlar ismim bu. Kerem R'de. Kerem Walter R'de arkadaşlar. Gelirseniz oynarız sizle. Ölmüşüm de şöyle. Beleş gelmişim. Hemen arkadaşlar hemen bir galeriye bakalım. Daha teçhizatlar ha arkadaşlar, teçhizat var. Bir tane adam da bu var sanki. Arkadaşlar şimdi bunların skinleri çok saçma olduğu için şunların skinlerini ben değiştirmek istiyorum. Özelleştir var. Desenler yeşil var. Yeşil hatta yok. Biraz şey almıştım. Scar değil de AK bir özelleştir diyor.
Aha meşale tak. Etiketler de sende var. Varsayılan uygula. Hepsine varsayılan uygula. Yalnız RPG modu almayacağım. Yani uygulamayacağım. Futbol var. Kırmızı var. Pembe var. Boşun. Evet, şunları. Yalnız arkadaşlar arkadaşımda bazen Glock vardı. Glock'la bayağı bir güzel şeyler yapıyorlardı. Buna varsayılan uyguladım. Sadece inventör ve PKM'de var. Şu an hemen gel. Buradan hemen on off. Hadi bakalım oynayalım. İnventör ile alacağım. İnventör çalgı yapacağım. Lan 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 lan. Aha bu adam öldü. Yukarıdan biri sıktı. Kim sıktı? Yukarıda kim sıkıyor yani? Lan işte bakalım anlamaz. Şuraya bir yer bir atalım. Lan gelen varsa keseriz. Şu yukarıya bakalım. Tepelere bakalım. Yani şurada biri varmış. Tak öldü. Geber. Aa! Onun da inventörüsü varmış. İşte öldük. Arkadaşlar bilgisayarımda Valorant var ama oynayamıyorum çünkü yani size kasıyor. Sadece Roblox videoları gelecek yalnız. Kasıyor çünkü geri kalan. Craft Rise kasıyor. Mesela Craft Rise'ım var, kasıyor. İşte bu videoda eğer kasarsa başka bir videoya geçeceğim. Ya şunu da öldürürsün. Geber. Arkadaşlar dediğim gibi ananı oh. Oh. Arda vurdu sana öyle. 15 canımı bıraktı eşek sıpası. Bilimi kırdın Arda işte. Nereden sıktıysa göremiyorum şu an. Sıkmıştı. Geber. Oğlum bu adam benim peşimi niye bırakmıyor ya? Oğlum ismini aldım mı? İsmini aldım, bekle. Geleceğim. Şu çatıya çıkmak istiyorum ya. Çok güzel çatı. Şey. Ananı. Ah. G6C varmış adamda. Aman bir geri değil. Hemen teşkilatlarda bir daha şey yapacağım. PK inventörüme şey çekeceğim. Uf, Desert Eagle var ya. Desert Eagle. Heh, Desert, dur dur dur. Etkinle, heh. Meşale. Lan meşale meşale. Ha, pompalıya çekmiş benim.
Bravo. Tamam bundan lan meşale lan. Neyse arkadaşlar böyle böyle. Bir şeyler takmayacağım da. Meşale var mı? Neyse arkadaşlar hemen buraya geçeyim hemen. Hemen oyuna geçeceğim. Katıldım. Ama millet lan bir dakika. Ya oğlum ağzını kırayım ben senin. Birini öldürmem gerek hemen. Bak değişik silah almış. Öldür beni, öldür beni hacım, öldür. Oyun yeni başlamış. Ben de yeni başladım aslında da. Dragon almışım ya. İnventör çekecektim. Lan inventörü nerede? Kormuşum. İnventör güzel değil mi ya? Şurada. Hangi tuşla gösteriyorduk lan? Hiçbir şey anlamadım. Değil mi? Koş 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 koş. Birimizi sıkmadan. Totomuzu kurtaralım ben. Hemen hemen hemen. Şöyle bir şuraya geçebilir miyim? Şuraya şuraya. Benim bir tane yerim vardı. Benim bir yerim vardı. Yukarıya bakayım ne? Yukarıda bizimki var. Hemen kaç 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 koş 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 koş. Vuramadım. Ağzını kırayım, vuramadım. Ağzını kırayım. Aa öldüm. İnventör işareti ya adamın. Neyse arkadaşlar fönüm geliyor falan derseniz videoda. Bilgisayarım çok güçlü bir bilgisayar değil. O yüzden bağırıyor şu an kendisi. Ama oyunlarda bazılarında abi neden geçmişsin falan diyorlar. Arkadaşlar bayağı şey... Şimdi ne dedim amına koyayım? Abi bunu kırayım. Hemen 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 yukarı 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 yukarı. Hadi hemen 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 hemen. Şşş. Biri bana vurmadan ne olur vurmasın, ne olur vurmasın. Biri bana vurmayın artık bana. Yukarıya bakayım. Yukarıda birileri var. Yukarıda kimler kimler var. Aklımı aldın sen. Amanın amanın. Şurada birileri var. Hilemi açtın oğlum sen. Ne yaptın lan sen? Hadi koş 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 koş. Bu da eğil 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 eğil. Ay yendiler. Yendik lan. Biz yendik. Aa. Karşı takım yenmiş. Arkadaşlar 16 levelim. 5 level'e kadar 2005 puan almış. Abi karşı takım 3 kişiymiş lan. Hakimiyet. Eser oynayayım ya, hadi eser. Hadi eser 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 eser. Hakimiyet ne ya?